Milyonların beğenerek izlediği, etkisini hala günümüzde de devam ettiren efsane dizi Avrupa Yakası'nın Kubilay'ından acı haber geldi. Başarılı oyuncu Vural Çelik hayatını kaybetti. Sevenlerini yasa boğan haberin ardından Vural Çelik kimdir, neden öldü soruları gündeme geldi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir Demet Tiyatro, Avrupa Yakası, Yahşi Cazibe, seksenler ve Bayrampaşa. Ben fazla kalmayacağımın da bulunduğu birçok yapımda rol alan oyuncu Vural Çelik hayatını kaybetti. elli bir yaşındaki oyuncunun ölüm nedeniyle ilgili menajer Rasim Özcan açıklamalarda bulunurken, sevenleri de Vural Çelik'in hastalığı neydi sorusuna yanıt aramaya başladı. Yılmaz Erdoğan ile tanıştıktan sonra B K M oyuncusu olarak çalışan Vural Çelik, Ata Demirer'in tavsiyesiyle Avrupa Yakası dizisine girmişti. Kubilay karakteriyle ün kazanan oyuncu en son seksenler dizisinde rol almıştı. Oyuncu Vural Çelik evinde ölü olarak bulundu. Birol Güven paylaşımında maalesef Vural'ı kaybettik. Çok üzgünüm ifadelerini kullandı. C N N Türk'ten Hakan Kamburoğlu'na konuşan menajer Rasim Özcan, henüz yeni öldü, ölüm haberi doğru fakat neden öldüğüyle ilgili net bir şey söyleyemiyorum. Hastanedeydi. Şeker, kalp, tansiyon hepsi var dedi. Vural Çelik iki gün önce yaptığı son paylaşımında, şu hastanelere geldiğim kadarıyla dizi bölümü çekseydim, şimdiye kadar Range Rover'ım, yatım katım, her şeyim olurdu demişti. Vural Çelik paylaşımında, bu halde bile espri yapmaya çalışıyorum. Tuh sana be oğlum ifadelerini kullanmıştı. Başarılı oyuncu iki bin on dört yılında da kalp krizi geçirmişti. Çelik'in henüz ölüm sebebi bilinmiyor. Vural Çelik, bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğmuş ve aslen Orduludur. Babasının ailesini terk etmesi üzerine küçük yaşta ailesinin sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalmış, lise ikinci sınıfta eğitimini bırakmıştır. Oyunculuğa olan ilgisi genç yaşlarda başlamış ve Levent Kırca Tiyatrosu'na katılmıştır. Ardından Nejat Uygur ve Yasemin Yalçın tiyatrolarında çalışarak deneyim kazandı. Kariyerinin dönüm noktası Necati Akpınar ve Yılmaz Erdoğan'la tanışıp B K M kadrosuna katılması oldu. Televizyonda büyük çıkışını Avrupa Yakası dizisindeki performansıyla yakaladı. seksenler dizisinde de rol alan Çelik, başarılı projeleriyle tanınmaktadır. Özel hayatında bekar olup hiç evlenmemiştir.